Evet, benim bir hazırlığım var kına için. Elbise dikmem gerekiyor. Çünkü elbiseler çok pahalı bildiğiniz üzere ve ben dikiş bildiğim için bir avantajım var. O avantajı kullanmak istiyorum. Dün kumaş aldım 80 liraya. Sonra şu astar, fermuarlar ve tela için de <coughs> toplamda 60 lira verdim. Ve şu organize kumaş için de 10 lira verdim. Bakalım bu elbise bize ne kadar mal olacak? Bitince göreceğiz.
Bedenimizin omuzlarını birleştirdik ve onların da zikzakla kenarlarını temizledik. Şimdi ben buraları da keseceğim tüylerini ve ütüledik. Şimdi sıra kol ve yaka biyesi kesmeye geldi. Onları kesersek şey yapacağız. Bedenle birleştireceğiz. Ama daha öncesinde ben pensleri kapattım ve ütüledim. Arka dikişi diktim ve ütüledim ve zikzak çalışmasını yaptım. Şuraya açıklığa fermuar dikeceğiz. Kafamızdan rahatça geçsin diye. Evet. Pileleri kapattım, ütüledim. Omuz dikişini yaptım ve onları da böyle ütüledim. Temizliğini yapacağım. Ve şimdi sıra biye pervaz nasıl kesilir? Kol ve yaka pervazı nasıl kesilir onu göstereceğim ben size.
Kestiğimiz parçaları ters yerleştirdik.